Arkadaşlar herkese merhaba.
Arkadaşlar herkese merhaba.
Bugün oyunun prosu maç yapmak istedi.
<laughs>
Şu şekilde destemizi göstereyim.
Ben oynayacağım.
Şimdi telefonu ona bırakıyorum.
Tamam, ben aldım şu an telefonu.
Hem anlatıyorsun hem oynuyorsun, tamam mı?
Tamam, tamam. Ben yapabileceğimi düşünüyorum.
Şimdi evet.
Şuradan başlayalım savaşa.
Hadi güveniyorum sana. Gösterdiğim gibi.
Tamam. Az önce kaybettim ama güzel kaybettim mesela.
Tabii.
Karşı taraftan atak bekleyeceğim.
Şimdi hamlelerini yaparken de anlat.
Hı hı.
Herkes çünkü senin oynayışından faydalansın.
Şimdi şu gelenler aynı yönden mi gelecekler aşkım?
2-2 geliyorlar ya ayrı ayrı.
Ben bu tarafı... Oo. Küçük prens atayım şuna.
Aferin.
Bir de bunu da oyalasın onu.
Aferin. Küçük prens de ittirebilirsin onu.
Hop.
Özellikle.
Abisini de çağıralım o zaman.
Bak abisi ittiriyor onu. Gördün mü?
Hop hop. Aa, aynen top kurayım mı?
Şimdi binici at arkalarına.
Şuradan bir binici gitsin.
Çok güzel bir atak yapıyorsun. Aa, mini Pekka'sı.
Bir de golem göndereyim.
Hayır.
Gönderdim.
Tamam, iyi yaptın. <laughs>
<laughs> Aynen.
Bak binici bayağı vuruyor. Ona bir şey atman lazım. Küçük iksir at.
Ne hangisine?
Küçük iksir. Küçük iksir.
Tomruk. Tomruk büyük mü?
Küçük yani.
Ha.
Tamam.
Şunları oyalayalım şu ablaları.
Onları oyalamıyorsun ki şu an. Yeme diyorsun. Alev top at oraya.
Öyle mi? Hoppala. Ay bunda abisi var.
Bir şey atman lazım çabuk.
Şu an o vardı sadece. Al golem atayım. İksirim de ol, iksirim de ol. <laughs> Neyse.
<laughs>
Güzel savunduğumuz görmedi ama.
Tabii tabii çok çok güzel savundun.
Görmedi.
Arkasına evet.
Ama şu an rakip bana çok atak yapıyor.
Ama bak şimdi
Ben attıklarım boşa gidiyor benim attıklarım.
çünkü koşu yolunu atmıyorsun. Adamın oraya geleceği belli.
Ah.
Olsun.
Neyse. Ben yine de gelişme olduğunu düşünüyorum.
Olsun. Tabii. Buz yap bir de.
Tamam.
Bekle. Şu an biraz iksir top.
İksirim çok yavaş doluyor.
İksirin yavaş dolmuyor. İksirini hızlı tüketiyorsun.
Öyle mi?
Bekle. Ona
Abisini çağırayım mı? Aa buz geldi.
şimdi bak aşkım.
Şuradan göndereyim.
Bekle. Bekle.
Allah göndereceğim. O bizim iki tanesini aldı. Biz onun bir tanesini alalım bari.
Onun bir tanesini alınca oyunu kazanıyoruz ama neyse.
Olsun.
İyi biniciyi bıraktı. Aa, mini Pekka geldi.
Ben bunu sevmiyorum ben.
Şimdi bak bir dakika. Şuna tomruk atınca ölüyor prenses.
Bu?
Bak onu böyle ufak iksirlerle oyalayacaksın da ama aşkım erken atıyorsun.
Öyle mi?
Bekleyeceksin ki bir bizim kulenin yanına gelsin. Kule de vursun.
Ama diğer şey yapamazsam, yetişemezsem.
Nasıl yetişemeyeceksin işte. Yetiş ona.
Bilmem. Şu ayı bu ana alev topu atsak oluyor mu?
Ölmez alev topuna onun tank kart.
<laughs> Binici göndereceğim, binici göndereceğim.
Şu an binici
Golem de göndereceğim. Bitsin bir şey olmaz.
ama kaybedersin. Tomruk at oraya.
Bozuk da var bunda.
Şimdi alev topu at sol tarafa.
Bunda çok güzel kartlar var.
Bir kule al. Allah bereket versin.
Şey olsun yani böyle moral gibi olsun bana.
Değil mi?
Ama bence şu an ben kuleyi aldım.
Tabii kuleyi aldın ama oyunu kaybettin. Olsun.
Bir şey olmaz. Ben aldım en azından.
Şimdi bak böyle ittirelim onu.
Tamam.
Bak bunu aslında böyle kule kurmak lazım hep.
İki oyun mu oynayacağız şu an, tek mi?
Bu oyun yeterli.
Öyle mi?
Tabii bize çünkü Allah razı olsun. Bayağı şey öğreniyoruz senden.
<laughs>
Zaten izleyen herkes e-sporcu oldu.
Arkadaşlar benimle videoların daha fazla gelmesi için lütfen baskı yapın.
Şey gelmemesi için de.
<laughs> Sevgilim bana oynatmıyor oyunu. Ben o yüzden öğrenemiyorum. Bir oyun oynatıp elimden alıyor.
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs> Neyse. <laughs> Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.